Allah, geçmişte yaşadığın zorluklarını en büyük nimete dönüşebileceğini bildiriyor. Ne zaman mı? Sadece Allah'a yöneldiğin zaman. Bu, seninle Allah arasında bir meseledir. Bu dünyada, daha önce de söylediğim gibi, insanlar genellikle seni affetmez. Bir hata yaparsın, belki iki. Ve insanlar seni tünelin sonuna kadar yürürken izler ve seni alkışlarlar. İnsanlar böyledir. Neden mi? Çünkü yüce olan Allah sana onun tek olduğunu gösterir. Her zaman seninle olacak tek varlık O'dur. Bir zaman gelecek ki insanlar seni terk edecek. Arkadaşların seni terk edebilir. Ailen seni terk edebilir. Bu olur. Beklemediğin kişiler bile senden uzaklaşabilir. Bundan dolayı cesaretini kaybetme. Bu, Allah'ın sana onların hepsinin gittiğini ve artık sadece seninle kendisinin kaldığını göstermesinin bir yoludur. Ona yönel.